Evet, selamun aleyküm sevgili dostlar. Neredeyiz? Bursa'dayız. Yeşil Bursa'dayız. Gerçekten doğanın, havanın, yeşilin birbiriyle ahenk içinde olduğu ve adeta tarihin derinliklerine kadar hissedildiği bir mekandayız. Tabii çeşitli yerleri gezdik. İşte Ulu Camisi'ni, Emir Sultan'ı, sonra <laughs> ecdadımızı Orhan Gazi'yi, Osman Gazi'yi, güzel o mekan camileri, her tarafı gezdik. Tabii çınar altına da gelmesek olmazdı. Bununla alakalı da size güzel bir video çektim. İnşallah bakarsınız.
Saray'a gidiyorsunuz. Bab-ı Hümayun kapısından giriyorsunuz. Birinci avlu. Devam ettiniz. Bab-ı Silah kapısından giriyorsunuz. Camiye girdiniz. Devam ettiniz. Bab-ı Saadet kapısından girerken bir arz odası binası var. Orası padişahın mesai saatleri içerisinde durduğu alan. Ve hemen ileriki avlu, divan avlusu.
YouTube'a koysun mu seni?
Prenses.
Beni Ali Hoca'nın yanına götür diyor.
Doyamadım, doyamadım. Oy oy, Kabe'm sana doyamadım. Oy oy, kavuşmak nasip olmasa. Oy oy, gönül nasıl der elveda.
Aşağı yukarı. Eğer güvenlik geldiyse gelmiş galiba. Kolay gelsin. Meseleyi biz başlıyoruz galiba. Peki açabilme durumunuz var mı yoksa saati bekliyor musunuz?
İçtenlik bu riya değil, sana geldik ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet hu.
Ne olur halime bir bak, günahlarım kucak kucak. Var mı başka kurtaracak? Sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet hu. Var mı başka kurtaracak? Sana geldik ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet, alemlere sensin rahmet hu.
Biraz daha yaklaşsana.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Fazla şey yok, takipçimiz yok. Yine YouTube kanalında da aynı şekilde hani fazla takipçi yok. Orada da Kaçkını Fısıltısı adlı kanal var orada.
Sular çıkıyor. Şurada iki tane eyvan var. Eyvan üç tarafı var. Bir tarafı avluya açılan bölümlerdeki eyvan deyince aklıma bir şey gelir. Eyvanı keyvana katmak tabiri var. Keyvan Satürn. Satürn bir parça.
Orhan Gazi'yle çadırıymış hocam. Gelen Bizanslarla görüşüyor Orhan Gazi.
Yere yatırmışlar zaten Bizans'ın şeyini. Herhalde savaş kazanmışlar değil mi?
Sandıklarla da altınlar gelmiş.
Aynen aynen, ganimetler almışlar. Vay be.
Bunlar da giden Bizanslılar. Göçük kapısı gidiyor Orhan Gazi.
Evet.
Filler. Şu an Tophane bölgesine geldik. Osman Gazi ve Orhan Gazi türbeleri burada bulunmakta. Birazdan burada saygı nöbeti değişimi olacak. Ülkemizde iki yerde oluyor bu.
İlk olarak Ertuğrul Bey Türbesi'nde başlamıştı. Daha sonra ise burada başladı. Geçen yıl kadar. Şu an iki alpimiz burada nöbette. İki alpimiz de dinlenmede. Her saat başında dinlenmede olan iki alpimiz buraya geliyor ve burada bir seremoni gerçekleştirerek nöbeti onlar devralıyor. Ve bir saatte onlar bekliyorlar. Her saat başı oluyor bu olay. Burada şöyle Bursa'daki Tophane bölgesindeki genel durumu bir konuşalım. Buraya çıkarken biz sol tarafta sur hattı olduğunu gördük.
24 ile 2'yi çarp kaç?
Burası artık tarihi Bursa.
Ne?
Bu tepe bölgeyi tamamen çevreleyen 3,5 kilometre uzunluğuna sahip olan bir sur hattı var.
24 ile 2'yi şu anda çarp.
Ve tarihte bu sur hattını ilk defa inşa ederek Bursa'yı, yani burayı bir yerleşim bölgesi olarak kullananlar tarihte ilk defa milattan önce 230'larda Bitinyalılardı. Ve o günkü hükümdarları 1. Prusias'ın ismine istinaden de kurmuş oldukları bu şehre Prusa diyorlar ve bu isim günümüzde yuvarlanarak Bursa olarak geliyor. Bir de Osmanlı tarafından önemine bakalım. Osman Gazi 1303 Dimbos Savaşı'nı bu bölgedeki tekfurluklara karşı yaptıktan sonra bir şehir olarak devlet ilan etmek istiyor. Bunun için Bursa'yı kuşatma altına aldı. Ancak kuşatma uzun yıllar sürmesine rağmen bir türlü Bursa'yı alamadı. Alamayacağını anlayınca kendi döneminde Uludağ'ın eteğinde yaptırdığı Balabancık Kalesi'ndeyken oğlu Orhan Gazi'ye şu vasiyette bulunuyor. Diyor ki, ey oğul, ben artık ölüyorum. Üzülmüyorum zira geride seni bırak. Bursa'yı kan dökmeden barış yoluyla alasın ve beni de şol gümüşlü kümbetin altına gömesin diyerek tam bu noktayı gösteriyor. O tarihlerde burada 11. yüzyıldan kalma Aya Elia Manastırı var. İlyas Peygamber'e adanan bir manastır. Osman Gazi burayı çok beğendi. Daha sonra muhtemelen 1326'nın başlarında hayatını kaybediyor. İlk olarak Söğüt'e gömülüyor. Babası Ertuğrul Bey'in yanına. Ve birkaç ay sonra 6 Nisan 1326'da oğul Orhan Gazi Bursa'yı barış yoluyla alıyor. Adına para bastırıyor, hutbe okutturuyor ve Osmanlı Devleti'ni ilan ediyor.
Aa, bak var. Ben bunu bir kere izlemiştim. Salata işte. Koca kadar şu ağaç.
Alper! Al bayrak öp! Nöbet devral!
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim. Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sen değil kardeşim.
Önce kalktı.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Satıp gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola. Amin. Alpler. Pusat kuşan. Yola devam.
Benim olmadı.
Evet, Orhan Gazi ve Osman Gazi'de nöbet değişimi yapıldı. Alpler nöbet değişimini yaptı ve gurur duyduk. Ne güzel. Bursa'dan selamlar olsun.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين.
Kolay gelsin abi. Bu ne güzellik ya.
Her şey birbirinden güzel abi. Çok güzel. Yerli çilek abi.
Kaç milyar abi kilosu? Çileğin.
Abi 40 lira 50 lira paketler.
Kolay gelsin abi.
Evet Ayşe Macım tam senin böyle. Ayşe Ma seni buraya getirmek lazım. Şu bebekleri görüyor musun kızım?
Evet, Bursa'dayız. Çınar ağacının bulunduğu bölgeye gidiyoruz. Birbirinden güzel hediyelik eşyalar burada. Gördüğünüz gibi.
Buyurun Bursa Tarihi Çınar Hatırası efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Buyurun.
<laughs> Allah.
Alın lütfen.
Magnet çeşitleri, şal çeşitleri buyurun.
Lütfen alın.
Şallar indirimde şu anda.
Çok sağ olun.
150 lira, 100 lira. Şallar indirimde. Buyurun.
Hadi bunu tamam.
50 lira satıyor.
Çift taraflı bunlar.
Buyurun.
Tek hepsini benim için. Onlar da 100 lira. Tek taraflı. Şallar indirimde.
Buyurun 100 lira. Buyurun.
Hocam kolay gelsin.
Buyurun Bursa Tarihi Çınar Hatırası hediyelik buyurun efendim.
Sağ olun, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ne güzel eşyalar bunlar böyle ya.
Evet. Osmanlı grubu şey, Osmanlı eşyaları daha çok var. Savaş şeyleri, şapkaları, takım elbise Ertuğrul, evet.
Öyle mi? Osmanlı'dan, Ertuğrul'dan güzel. Ha, bereketli olsun inşallah.
Osmanlı. Türkiye'nin başkentini de yapmış yani Osmanlı.
Değil mi?
Osman Gazi de burada.
Bursa'mız.
Bursa'da görmüşsünüzdür belki.
Evet, ziyaret ettik.
Evet.
Çok güzel, çok şanslısınız.
Evet. Yeşillik daha da güzel.
Değil mi?
Doğa, yeşillik.
<laughs> Hepsi güzel. <laughs> Karaman'dan ama Ankara'dan geliyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
Ankara.
Bizim köken de Konya Karaman.
Öyle mi? Ha, ben Karamanlıyım.
Yörük bizim köken de o tarafa da geldi.
Ha, memnun oldum. Hemşeriyiz o zaman. <laughs> Evet, patikler. Babaanneleriniz bunu daha iyi bilir. <laughs> Evet, herhalde burası o meşhur çınar ağacı olması lazım. Yani Bursa'ya geldiğiniz zaman mutlaka buraya gelmeyi unutmayın. <laughs> Mutlaka ziyaret edin yani. Çok güzel gerçekten. Tabii özellikle bayanların böyle beğeneceği bir alışveriş alanları bölgesi de var. Evet.
Evet ya.
Yani böyle bir şey yok gerçekten ya. Şu çınar ağacının kolları, gövdeleri bu park alanının her tarafını adeta sarmış böyle. Yani o kadar güzel bir şey var ki, ahengi, duruşu. Allah Allah Rabbim ya. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Febi eyye alâi rabbikuma tükezziban. Hemen aklıma bu ayet geliyor. Evet, bu tarihi çınarın yaşı 610, boyu 37 metre, tepe çapı 53 metre, gövde çevresi 10 metre maşallah. Evet, Bursa'daki o tarihi çınar gördüğünüz gibi 610 yıllık bir ağaç, bir çınar ağacı. Geliyor Resulün, canlar geliyor, gelişiyle gönül inim iniyor. Dergahımız ona selam veriyor, mekanımız nura gark oldu canlar. Dergahımız ona selam veriyor, dergahımız ona gark oldu canlar. Geliyor Muhammed dört alifeyle, meclisimiz nura gark oldu canlar. Ellerinde cennet müjdeleriyle, mekanımız nura gark oldu canlar.
Ne güzel.
Ellerinde cennet müjdeleriyle, mekanımız nura gark oldu canlar.
Cani ciğerim cinedi, gökte melekler inledi. Muhammed'im ne söyledi, duydun mu sen Uhud'da? Muhammed'im ne söyledi, duydun mu sen Uhud'da? Evliyalar, evliyalar, din yolunda evliyalar,
Evliyalar, evliyalar, din yolunda evliyalar.
Mevlam için can verenler, Hamza nerede
Uhud'da? Mevlam için can verenler, Hamza nerede Uhud'da?
Muhammed dişin kırdılar, Hamza'yı okla vurdular.
Muhammed dişin kırdılar, Hamza'yı okla vurdular.
Gökten Melekler indiler.
Hamza nerede Uhud'da? Gökten melekler indiler. Hamza nerede Uhud'da? Hay hay.
Uhud dağı, Uhud dağı, yandı yüreğimin bağı.
Uhud dağı, Uhud dağı, yandı yüreğimin bağı. Şehit ettiler Hamza'yı, Hamza nerede Uhud dağı? Şehit ettiler Hamza'yı, Hamza nerede Uhud dağı?
Cani ciğerim çiğnedi, gökte
Melekler inledi,
Muhammed'im
ne söyledi?
Duydu nerede Uhud dağı? Muhammed'im
Muhammed'im ne söyledi?
Hamza nerede
Uhud dağı. Hay maşallah, bir alkış alalım. İnsan hayran olur Müzdelife'ye, Mekke'nin yolları uzar Kabe'ye. İnsan hayran olur Müzdelife'ye. Bu yıl olmasa da belki seneye giyeriz ihramı Mekke yolunda. Bu yıl olmasa da belki seneye giyeriz ihramı Ankara yolunda. Hazır mıyız? Lebbeyk diye diye haykıracağız. Allah Allah'ın aşkıyla hep yanacağız. Gönül ateşiyle kavrulacağız. Giyeriz ihramı Mekke yolunda. Gönül ateşiyle kavrulacağız. Giyeriz ihramı Bursa yolunda.